Büyük açıyı alayım.
otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Zafer Haftası etkinlikleri kapsamında Fırat'ın incisi Birecik ilçemizde Fırat Nehri üzerinde şanlı bayrağımızın Birecik Köprüsü'ne yükseltilmesi etkinliğini gerçekleştirdik. Bugün de hem ilçemizin önemli bir değeri olan Fırat Nehri üzerinde etkinlik yapmak hem de aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi anmak adına bugün kurum amirlerimizle birlikte ilgili kurumlarımızın katılımıyla ve dalgıçlarımızın katılımıyla Fırat Nehri'nden kaldırılan, çıkarılan Türk bayrağının Birecik Köprüsü'nde dalgalandırılması programına eşlik ettik.